Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir 0 elektrikli motor videosuna daha karşınızdayız. Diğer motoru neden sattığımızla ilgili de en son bir bilgilendirme yapacağız zaten. Bunun detaylı incelemesini çekeceğiz bugün. Ne gibi özellikleri var, nasıl gidişi vesaire. Bununla ilgili bir bilgilendirme videosu olacak. Farları vesaire dizaynı nasıl, memnun muyuz motordan, bununla ilgili bir video olacak. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, yeni aldığımız motor ARORA Pamuk modeli.
Pamuk.
Şöyle yeni, aynen amortisörü gazlı model ARORA 249 watt.
Amatörü falan gazlıymış.
Yine koltuk kılıfı geçirdik buna. Önceki motorum üstünden aldık.
Eskisindeki.
Böyle bir kısım yapılmış koltuk altına. Çantası da vardı, kuzen sökmüş galiba.
Sığmıyoruz.
Sığamıyorum diye sökmüş onu. Şöyle dizayn var işte.
Şu öbürkünde burada hatırlıyorsanız şey vardı, ışık.
Burada
Bunda yok.
aynen ışık vardı bunda.
Düz. Bir de şey yok bunda. Şarj yeri. Şarj.
Evet, şarjörü yok bunda.
Zaten
ARORA August'tu biliyorsunuz diğeri. Şöyle bir şarj makinemiz var burada. Şartelimiz var yine. Şöyle makine tanımı yazıyor bakın burada.
ARORA Pamuk.
ARORA Pamuk 0.24 kW 25 kilometre azami diyor.
Yani onu öyle zaten şey yapıyorlar.
Normalde 55 kilometreyi görüyor hızımız.
Yani bu 50.
Şöyle bir teker tasarımı yapılmış arka kısım.
Bu arada o küçük tekerli bu. Diğeri büyük biraz daha.
Aynen.
Bu ufak tekerli.
Şöyle pamuk.
Tabi bunun şeyi daha sağlam, plastiği. Öbürünün her yer çatlamaya başladıydı. Yani şey yap.
Yani diğerini satma sebebimiz arkadaşlar aslında çatlamalar oldu.
Kaportayı 1 milyara falan değişecekti. Onun yerine motor değişti.
Kaportada aşırı bir çatlamalar oldu. Neredeyse şu kısımlarda filan koltuk altı yerlerinde şuralarında çatlamalar oldu. Diğer motorumuzun, ARORA August modelimizin. Şimdi bu motorumuzu detaylı incelemesine başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi tasarımları gazlı şey var, amortisör var. Ardından şöyle gelelim.
Arka ayak yerleri yapmamışlar şuraya.
Aynen, o yok.
Bir o sıkıntı zaten.
Onları da göstereceğim şimdi zaten. Şöyle bir yine kilometre saatimiz var şöyle.
Vites attı.
Şurada AB diye vitesimiz var şöyle.
İkili A, B diyor.
55 km.
55 kilometre hızı görüyor.
Öbürü 60'tı, bu 55.
Öbürü 60, yani normal o kadarcık olur. Şöyle sinyallerimiz de böyle oluyor.
Belki çocuk kilidi kapalıdır, belki varsa bunda.
Şuradan park lambamız yanıyor. Şuradan lambamız yanıyor. Şöyle yaptığımızda uzun kısanın olduğunu belirtiyor göstergemizde. Direksiyon kısmını böyle yaptık. Bu biraz daha çekiliydi geriye doğru. Biz bunu biraz şu vidaları açarak
Az öne aldım.
öne doğru aldık. Ayna tasarımını böyle yapılmış. Şöyle. Gayet güzel gözüküyor arka kısım. Yine
Bu arada motoru alır almaz reklamcıya gittik.
aynen reklamcıya gidildik.
Yazı yazdık.
Onları da çekeceğiz zaten şimdi.
Evet.
Şöyle düdük kısmı yapılmış. Korna yerimiz. Böyle bir düdüğü var.
Diğerinden güzel yani.
Yani tutacaklarımız yine, frenlerimiz burada.
Nitrolimiz. Ön risk.
Önler disk olduğu için hidrolik yağı var burada. Fren hidroliği yağı yani. Burada bir çantası vardı. Tabi kuzen sökmüş onu. Yine yazımızı aldık burada. Diğer motorumuzu yazdığını. Kuzen bir sinyaller var. Işıkları yak. Arka lambalara bakalım bir. Sol sinyal böyle. Park lambamız, arka far lambamız böyle yanıyor.
Ön tarafta park yok yalnız.
Aynen, önde yok. Sağ sinyali ver bir daha.
Doğru mu?
Aynen, sağ sinyali böyle yanıyor. Sol sinyali böyle göstermiştim.
Ön taraflar cam.
Şöyle ön tarafa doğru geçelim. Şöyle ön sol sinyal böyle.
Bunlar aslında değişti.
Bir de sağ sinyali doğru ver.
Şu taraftalar.
Aynen. Sağ sinyalimiz böyle yanıyor. Farımız böyle. Park konmamış buna. Ön kısımda park lambası konmamış.
Uzun kısa. Kısa uzun.
Şöyle yapalım. Kısa uzun. Aynen şu şekilde. Şöyle bir amortisör kullanılmış yine ön tarafta.
Evet.
Gayet iyi.
Bu mesela daha iyi olsun.
Uzun olması daha güzel. Teker de şu şekilde, ön teker. Yine şöyle reklamcıdan yazı yazdırdık. Bizim tanıdık reklamcıdan.
Şurası aldığımız çizikti de şurayı şey yaparız.
Hani onu oje gibi bir şeyle boyayacaksın onu. O parlak siyah bir şekilde. Önlerimiz disk fren. Yine gördüğünüz gibi. Modeli şöyle. Böyle bir tipi var motorun. Bence gayet güzel. Benim hoşuma gitti şahsen. Yani diğer motorda birazcık genişlik vardı sadece.
Tabii.
Bunun da bu şekilde bir modeli var. Şöyle.
Niye çizikti?
Kuzen motoru indir, bir üstüne bin bakalım. Nasıl oluyor bir göstersin.
Bu öbürsünden az büyük geldi.
Koy ayağını. Aynen.
Şöyle rahat atayım.
Şuradan çekeyim ben.
Şöyle.
Böyle bir motor.
Ama sonra şöyle.
Amatör ördü.
Çok güzel yapıyor.
Arka kısımda da şöyle gösterelim yaylanmasını.
Arka
Bakın. Şu şekilde.
yolda hissettim.
Gazlı bir sistem. Buradan şöyle bir gazlı sistem yapılmış arkasına. Yolda gayet iyi oluyor. Çukurlara falan girdiğiniz anda gazlı sistem olduğu için çok hissettirmiyor sizi.
Yani.
Yani çok rahat geçiminizi sağlıyor.
Ön amortisör.
Fren şeyimiz şöyle. Arka fren ışığımız bu şekilde. Motordan gayet memnunuz arkadaşlar şu an. ARORA PAMUK. Yani bunu değiştirdik. Dediğimiz gibi diğer motorda çatlamalar oldu.
Aynen.
Kaça verdin, kaça aldın kuzen? Bunun da fiyatını da söyle.
Onu 4,5-5 gibi saydılar. Zaten 5,5 aldık. 1000 kilometreye geldiydi. 4,5 10 üstü saydılar. Üstü 1 milyar falan verdik işte. Bu da aynı 5,5-6 milyar.
Yani 5,5-6, 5-6 milyara falan gelmiş oldu motor.
Aynen.
Neredeyse. O tabi biraz 5,5'a gelmişti. 500 daha vermiş olduklar neredeyse üstüne.
Kaportayı yenilesiye motor değişti.
Ama kaporta yenilesi motor değişti yani. Anlayacağınız.
Zaten kaç kilometrede bu da? 69 olmuş.
Bu daha 69 olmuş.
Öbür 1000 kilometre.
Yani detaylı çekmeye çalışıyorum. Yine sorularınız olursa yorumda belirtin. Cevaplamaya çalışırım. Kuzenin aldığı motor bu yani şu anda. Dediğimiz gibi kılıf takıldı. King yazılı diğer motordan söktü.
Hem diğerinin şeyden kurtulmuş olduk. Kontağı kapatınca vıyık vıyık yapıyor.
Aynen o öyle bir sıkıntısı var onun.
Bu iyi oldu.
Kontağı örttüğün anda weak weak yapıyor arkadaşlar.
Tabi o iptal olur tabi de. Alarm ama.
Aynen öyle. Yani şöyle kilidini de göstereyim ben. Şu şekilde çeviriyorsunuz. Şöyle kilitlediğiniz anda direksiyon kilidimiz aktif oluyor. Yine buradayken çevirdiğiniz anda direksiyon kilidimiz açılıyor. Bir tane daha çevirdiğinizde kontak açılmış oluyor arkadaşlar. Başka anlatmadığımız bir yer var mı? Ona bakıyorum. Ha, ayak koma demişti kuzen de tam göstermedim orayı.
Şuraya koy.
Ya buraya konuyor ayak. Onun yerine biz pedal yerine bir şey alalım diyoruz buna.
Demir.
Basamak gibi, demir gibi bir şey alalım diyoruz. Yani ayağı burak olsun arkadaki kişi. Ya bura oldu mu burada rahat alan olmuyor. Burada şey derken karşıdaki kişinin ayağına sürtmüş oluyor neredeyse.
Önündeki önündeki.
Başka var mı? Yan ayaklığı bu şekilde.
Evet.
Şöyle.
Sensör bunlar.
Sensörsüz. Aynen. Çift orta ayaklık şöyle.
Şöyle inceleteyim.
Görünüm olarak falan çok güzel yani motor beğendim. Beyazı vardı, almadım.
Pamuk modeli Aurora'nın. O diğeri August modeliydi. Biliyorsunuz.
Evet.
Benim ön dizayn çok hoşuma gitti motorda.
Şey gibi yani.
Şöyle bir dizayn var.
Drift motorları gibi.
Çok hoş gözüküyor bence. Eski model motorları andırıyor yani. Şu far tasarımı. Benim çok hoşuma gitti yani bu. Bu şekilde arkadaşlar. Motorumuz böyle. Çamur atmaması için de şöyle bir kısım yapılmış önde.
Orası falan çok güzel oldu.
Orası çok harika yani, güzel. Şuradan yine farlarımızı yakabiliyoruz şöyle. Tabii park lambamız yok.
Onu koy.
Onu koysalar olurmuş. Sadece far lambamız yanıyor önde.
Ha, diğerinin göstergesi dijitaldi. Bunun da ne oldu? Yani böyle camlı şeydi.
Aynen, bunun da camlı tarzda oldu.
Beyaz. Yani.
Şöyle yine gösteriyor. Şöyle hızlı vesaire. Yani bu şekilde arkadaşlar. Motorumuz böyle. Yine sormak istediğiniz sorular olursa yorumda belirtin, cevaplayalım.
Sürüş biraz.
Hani yine kuzene sorarız, o cevaplar fark etmez. Sürüş testi gelecek arkadaşlar. Bir sonraki videoda gelir muhtemelen. Bir sonraki test sürüşümüz.
Haftaya.
Haftaya gelir. Ya da 2-3 güne doğru gelir.
Şimdi çekeriz. Evet.
Zaten bugün pazartesi, çarşamba günü yayında olacak arkadaşlar videomuz. Yani bu şekilde arkadaşlar.
Kanalımıza destek olmayı unutmayın.
Kanalımıza destek olun. Abone olmayı unutmayın. Yani bu tarz videoların gelmesi için bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde arkadaşlar.
Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Aynen, elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hani güzel bir motor alın. Paranız çöpe gitmesin. O bakımdan.
O da güzeldi ama işte kaportasını ince yapınca herhalde güneşte kalmış herhalde bir defa.
Yani şeyler, kaportalar artık nasıl diyeyim, şey olmuş, sertleşmiş, çatır diyor yani herhangi bir yük bindiğinde. Bu şekilde arkadaşlar videomuz. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların gelmesi için tekrardan söylüyorum. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Aldığımız motor bu şekildeydi. Detaylı incelemesini yapmış olduk. Diğer videoda da test sürüşü gelecek zaten. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.